Şekerleri koydum. Şimdi kapıyı çalıp kaçmam lazım. Pusuya yatmam lazım. Hemen gitmem lazım. Hemen gitmem lazım. Evet, kapıyı açmadan.
Neyse, çok güzel, çok tatlısın sen. Yerim seni. Çok tatlı.
Fatma zil çalıyor. Kapıyı açar mısın? Kapı çalıyor.
Tamam baba.
Hadi oğlum.
Şeker gelmiş. Alayım geleyim biraz. Ay içeri girmeyeyim. Yoksa babam görür, izin vermez yememe. Bari ben saklayayım bir yere. Ayrıca saklayayım, gideyim böyle.
Kimmiş Fatma?
Baba çocuklar zili çalmış kaçmışlar.
Vay yaramazlar vay.
Herhalde.
Tamam kızım.
Babacığım birazcık ödevim kalmıştı da ödevimi yapmaya gidiyorum.
Tamam hadi benim akıllı kızım. Tamam hadi bak.
Yeşil şeker. En sevdiğim renk. Şimdi açacağım yiyeceğim. Babam inşallah gelmez buraya. Hmm. Oh.
Oo, kapıyı açmak benim işim. Şimdi şeker aldı küçük kız. Evet, onu zombiye çevirme zamanı. <laughs> Evet, <laughs> bayılmış. Evet, şimdi bunu zombi yapacağım. Bundan uğraşacağım. Evet. Evet. Oo, çok güzel. <laughs> Tam istediğim gibi olmuş. Küçük kız bayılmış. Evet, şimdi bunu zombi yapayım. Ya, çok güzel zombi oldu. Ay saçlarım açtı. Evet, çok güzel zombi oldu bu çocuk. Ya bu çocuğun da sesi hiç çıkmıyor. Ne oldu? Nerede? Fatma! Fatma kızım! Ses de vermiyor ya. Nerede bu kız? Babası geliyor. Hemen saklanmam lazım koltuğun altına. Hemen saklanmam lazım. Evet. Sesi çıkmıyor ya. Aa, Fatma! Sana ne oldu kızım? Oo. Bak kızım, sana ne oldu böyle? Ay ne kadar çirkin oldun sen. Sen şekerleri nereden aldın? Ah, hemen annesini çağırmam lazım. Of, çok kötü, çok çirkin. Hanım neredesin, gel. Hanım gel.
Ay.
Ne oldu Ahmet?
Oh.
Neden bağırdın öyle?
Kızın zombiye dönüşmüş.
Kim?
Şekerler kim verdi ona?
Fatma mı?
Evet, şekerler kim verdi?
Şekerler ben vermedim. Nereden?
Ben de almadım.
Acaba nereden geldi şekerler?
Gel bakalım ya. Gel bu çocuğa bir bak ya.
Allah Allah, ne olmuş ya?
Kurtarmamız lazım.
Fatma. Fatma. Fatma anneciğim, ne yapıyorsun orada? Fatma.
Baksana şunun haline.
Fatma anneciğim, ne oldu sana böyle yemyeşil olmuşsun? <gasps> Ahmet ne oldu buna böyle?
Bak bilmiyorum ya. En son kapıyı açtıydı.
Aa, elindeki ne? Şekeri ben vermedim buna.
Ben de vermedim. Bu gene
Ahmet ne yapacağız şimdi bunu?
bir şeyler düşünmemiz lazım. Kurtarmamız lazım kızımızı.
Ya üstümüze geliyor. Hadi uzaklaşalım buradan, çıkalım. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç. Ne yapacağız şimdi?
Ahmet bakar mısın, bu kızı nasıl dönüştüreceğiz ya?
Baksana. Oh, oh, oh.
Ay ne oluyor? Kapıyı mı zorluyor?
Evet.
Hii, aa.
Bir şey düşünelim. Araştıralım, bir şey araştıralım. Hadi bir şeyler düşün, bir şeyler düşün.
Aklıma bir şey geldi, olur mu acaba?
Ne?
Sarımsak.
Hemen al da gel. Hemen al da gel.
Tamam.
Hemen içeri aç.
Ahmet getirdim sarımsağı.
Ne yapalım?
Al bakalım.
Ben kapıyı açacağım. Sen hemen atacaksın, tamam mı içeri?
Tamam.
Bunun kokusundan kendine gelecek. Hadi bir, iki. Hemen şöyle açtırmıyor. Şimdi açtırmıyor. At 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 at. Aç aç, çıkmaya çalışıyor. Evet. Ah. Kapıyı artık yüklenmiyor.
Evet, ses de çıkmıyor.
Kokladı mı? Kokladı mı acaba?
Bakalım mı?
Korkuyor.
Ya bir şey yapmaz ya. Hadi ses gelmiyor. Hadi bakalım. Ne yapıyor?
Aa, kendine gelmiş.
Aa, kendine gelmiş.
Hemen şekeri alalım ağzından. Hemen şekeri alalım.
Samırsağı da koklamış. Şekeri alalım.
Şekeri hemen atalım şekeri.
Evet, sihirli şeker o.
Atıyorum şekeri hemen. Ah.
Fatma.
Fatma kalk kızım.
Fatma anneciğim kalk yerden hadi.
Kalk kızım kalk. Ne oldu sana kızım?
Bilmiyorum ki.
Ama zombiye dönüştün. O şekerler nereden çıktı?
Bu şeker.
Hayır.
Yiyecek.
Hayır.
Kim aldı şekeri?
Hayır hayır, o şekeri yiyemezsin.
Nereden aldın?
Hayır.
Nereden geldi şekerler?
Kim aldı şekeri?
O şeker nereden çıktı? Söyle bakalım bana.
Nereden çıktı? Söyle.
Bilmiyorum ki.
Söyle kızım.
Söyle.
Hatırlıyorum kafaya çalmışlar, şekeri koymuşlar. Ben de babama yalan söylediydim.
Ha, bizden izinsiz şeker mi yedin?
Aa, gördün mü? Kim koydu acaba? Zombi olduğuna göre zombi koydu değil mi?
Evet, zombi koymuş olabilir.
Kızım bir daha bu şekerleri de çöpe atalım. Çekil.
Hadi bunları getir bana Ahmet de ver çöpe atayım ya. Sihirli şeker.
Al, al şunları çöpe at.
Tadı da çok güzeldi. Bir gün de yerim.
Ver hadi.
Ama sen de çok çirkindin.
Bunu hemen çöpe atmam lazım.
Otur şuraya tamam. Hadi içeri ya.
Hadi içeri girelim hadi ya.
Bir daha böyle yapma kızım, tamam mı?
Bu sarımsak ne?
O sarımsak seni hayata döndürdü.
Hadi gelin.
Oo. Geç otur buraya. Bir daha bizden izinsiz hiçbir şey alıp yemiyorsun, tamam mı?
Tamam.
Az kalsın yakalanıyordum. Hemen şuradan kaçmam lazım. Hemen çıkayım buradan. Kimse gelmeden sessizce. İnşallah gene kapıyı açık bırakmışlardır. Bakalım. Ya gerçekten kapı açık. Hemen şuradan kaçayım gideyim. Oh, kurtuldum ya. Yok ay ne kadar pis sarımsak kokuyor burası. Aa, gideyim hemen uzaklaşayım.